Hepiniz hoş geldiniz. Kısa konuşmalar yapacağız. Ben
Hocam bu sosyal medya mevzular açık mikrofon özel tanıtım sosyal medya yasası. Bir tanıtımı izleyelim, 2 milyon izlenmiş. Bu video ne zaman geliyor? Ben de varım artık mı? Oğlum <clears throat> gelin Alper Alp'ten geldik deyin de bana bedava versinler.
Mesela Cüneyt Bey'e, Cüneyt Bey siz buyurun diyemem.
Bunu pazartesi günü izleyelim ya.
Buradaki hiç kimseye siz buyurun diyemem. O yüzden lütfen istediğiniz anda yorum yapmak için söz alın ve yorumlarınızı bizimle paylaşın.
Yayında izleyelim ya.
Çok teşekkür ederim. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Güzel iş yapıyor Oğuzhan Uğur Bey. Beni bu arada Oğuzhan Uğur çağırmadı. Yani ona da bir kırıldım. Yani sosyal medya deyince Türkiye'de en önde gelen isimlerden biri olan ben. Bu sosyal medya için, Türkiye'nin mizah seviyesi için, ileriye gitmesi için en şeye uğraşmış kişi ben. Bu sosyal medya yasasıyla da benim kanal kapatılıyor. Biliyorsunuz. Yani ben sosyal medya yasasına göre yayın yapacaksam yayın yapamayacağım anlamına geliyor. Neden çağırsın mı? Özellikle nasıl çağırmasın ya? Yani Uğur Dündar yerine ben olabilirdim. Anladın mı? Okan Bayülgen yerinde ben olabilirdim gibi.
İzleyenleri bilinçlendirmek gerekiyor. Beğenilerinize dikkat edin. Neyi beğendiğiniz, neyi retweet ettiğiniz.
Beğeniler suç kapsamına girmiyor. Sadece retweetler giriyor.
Beğeni suç kapsamında. Rahatladım valla.
Oh.
Ama 29'a da girebilir. Halkı korkuya iterse o mesajlar.
Yapma ya.
Tabii.
Ben şunu merak ediyorum. Mesela atıyorum bir resmi devlet görevlisi bir açıklama yapıyor. Yaptığı açıklama yalan. Biliyoruz yalan olduğunu. Bir dava açıyoruz. Örnek vereyim mesela. Vermeyeyim, başım belaya girmesin.
Ver ver ben keserim.
<laughs> Harbiden mi? Kesme lan. Veriyorum.
Ver tamam.
Ver lan.
Bu ülkenin bir tarım bakanı vardı abi geçen sene.
Aramızda bu yasanın tümüyle gerekli olduğunu düşünen bir beyefendi var. Fevzi Alperen Ersoy. O da aramızda. Mikrofon da var değil mi beyefendi elinizde?
Hatta bir örnek de verelim. Burada Haluk Levent'le ilgili örnek verecektim.
Vermeyin abi Allah Allah.
Hayır, iyi bir örnek. Hayır, lütfen.
Ya Oğuzhan sen beni aradığında abi gel ya Twitter'ı... Hayır hayır bir saniye. Ne oluyor ya? Hayır başkasından örnek verin ya.
Haluk Levent tutuklanmalı mı onu mu diyorsun abi sen?
Bu hükmün korkulduğu kadar da sorun çıkarmayacağını düşünüyorum. Hakimin bu konuda şüpheyi ortadan kaldırabilmesi için kime talepte bulunup evrak alması lazım? Milli İstihbarat Daire Başkanlığı'na. Ya da atıyorum bu olay Diyarbakır'da...
Abi bu şarkıyı niye koymuşlar arkaya? Ben onu anlamadım. Video boyunca mı bu şarkı var? Yoksa tanıtım diye mi böyle? Biriniz cevap verin. Tanıtım diye mi böyle bu? Evet çok kafa şey yaptı.
Olduysa Diyarbakır bölgeye istihbarata yazı yazıp haberi yalanla demesi gerekiyor. Ve gene kişi beraat eder. Yani
Peki beraat edene kadar ya da bu belge gelene kadar kişinin tutuklu kalmasına engel bir durum var mı? Yani bu keyfiliği önleyici bir şey var mı maddede? Yok.
Yok yani.
<laughs> Ya bu, özür dilerim ama YouTube'dayız nasıl olsa bir boku bokuna yatma durumu söz konusu yani.
Biz zaten kanunlarla ilgili çok sıkıntı yaşayan insanlar değiliz de uygulamayla ilgili sıkıntılarımız var. Sanırım o yüzden yanlış uygulamalara mal verebilecek kanunlar bizi korkutuyor.
Doğru konuşmuş. Bu adam gene doğru konuşmuş.
Yoksa biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ve kanunlarımıza saygılıyız. Ama uygulamaya gelince bazen böyle yanlışlıklar olunca gencecik çocuğu attılar içeri mesela işte.
Müziği kapatayım mı?
Porçay neredesin? Porçay ne kadar kaldın içeride?
Aha.
3 gün. Olsun, o sana yeter. Ömür boyu anlatır, 5'te kitap yazarsın. Bilgi kirliliği olur ve insanlar medyaya neden güvenmiyor? Siz dediniz ki iktidara karşı çıkan hiç kimse özgür bırakılmadı medyada. Aynı şeyi muhalefet kanadı da yapıyor. Muhalefet medyası da AK Parti medyası ne yapıyorsa aynısını yapıyor şu anda. Yani
Ben muhalefetin savunucusu değilim.
efendim biliyorsunuz oluşturulan başlıklar bu şekilde. Medya iki taraflı karşı karşıya kafa kafaya çarpışırken insanlar o çarpışmadan
İkisi de aslında doğru yani. Aynı bokun laciverti dediğimiz olay. İki taraf da aynı. Yani bu yüzden Türkiye ilerlemiyor bence. Diye böyle bir çıkarım yapıyorum bu videodan.
uzak durup sosyal medyaya yöneldiler haber almak için. Sosyal medyaya yöneldiklerinde de yanında mavi tik olanı like'lamaya başladılar ya da retweet etmeye başladılar. Sosyal medyanın bu işi devralmasının sebebi medyanın durumu.
Tamamen bu. Benim bütün derdim, bütün anlatmaya çalıştığım bu.
Ben zaten şu anda bir sosyal medya yayıncısı olarak
Ben gidiyorum. Bu son yayınımız. Bu arada siz de olduğunuz için siz de gidiyorsunuz.
rapçilerin hayal ettiği hayatı yaşıyorum. Devamlı karakollardayım, devamlı adliyelerdeyim, abiler peşimde.
Taylan Bey, bu sorunun geleceğine emindiniz zaten. Siz bir muhalefet partisi üyesisiniz.
Gönder gelsin.
Peki neden muhalefet uzun zamandır üzerinde konuşulan yasayı halka anlatmadı? Neden çıkıp itiraz etmedi? Halen çok da yüksek ses çıkartan yok. Yoksa 2023'te seçimleri siz kazanacaksınız da bu yasaları bize karşı mı kullanacaksınız?
Güzel.
Hakikaten yani Cuma günü Konya'daydım. Konya gibi AK Parti'nin kalesinde çok enteresan bir şey söyleyeyim. Z kuşağı hiçbir genç bu sansür yasasını savunmuyor. Hepsi ablacığım ben medya okudum, bana ne olacak, şöyle olacak, böyle. Hepsi isyan ediyorlar. Sen Johns Hopkins Üniversitesi'ndeki gençlerle buluşacağına Z kuşağı Türkiye'nin en büyük partisinin oyuna sahip değil misin? Buluş ve sansür yasasının üzerinde tepin, kamuoyu yarat.
Bu abla Show TV miydi lan? Bu arada Rodi, katılıyorum sana. Konya dedi bu arada. Bu abla Show TV miydi? Show TV haber spikerliğinden böyle bir siyasal yorumcuya falan mı döndü? Yoksa Discord'dan at gelenek. Siyasal bir şey mi yapıyor? Yoksa şey mi? Haber sunmaya devam mı ediyor? Spikerliğe devam mı ediyor? Halk TV'ye transfer olmuştur. Dile baksana. <laughs> Ya abi Show TV'de her zaman bana bisiklet süren maymun koyuyorlar. Çok boş kanal. Hayır, Discord kızı oldu bu ablamın. Discord kızı mı? Bütün sorumluluk bana ait değil.
Burası tıklanmaya muhtaç, takip edilmeye muhtaç.
Spikerliğe devam mı?
Tıklanıp takip edildikçe Twitch'ten, YouTube'dan, şuradan buradan para gelecek. Uğur abiden başlayarak söyleyebilirim.
Evet, Twitch el salla.
Sen de öylesin. Bütün bu ekip o yüzden buradayız zaten. Parayla satın alamazsınız. Ya sana şu kadar para vereyim de şu haberi yap diyemezsiniz. Ama sosyal medyadan şu kadar
Bu arada daha kötüsünü yapıyorlar sosyal medyada ya. Sosyal medyada daha kötüsünü yapıyorlar abi. Manipülenin tillahı burada ya. Ne para verip yapmıyoruz? Bana para ver, ben nasıl savunuyorum ya? Bana para ver. Ben nasıl savunuyorum?
para vereyim şu kremi tanıt diyebiliyorsun.
Emin olun buradaki birçok kişiyi de kimse satın alamadı. Yani bunu da ben size söyleyeyim.
Çocuklar bir durun ya. Bir dakika.
Beni alırlar.
Bir durun. Okan. Lütfen. Okan.
Bir gelsene bir sigara içelim.
Rain Man çok başarılı bir arkadaşımız, hiç tartışmıyoruz, biz de hastasıyız. Ama sadece Rain Man dedi diye birilerinin birine oy vereceğine inanıyor musun?
Ben inanıyorum.
Trendyol'dan tişört almakla, senin için söylemiyorum sakın ha Yusuf.
Ya ben şeyi soracağım. Şimdi biz YouTube'dan mizah yapıyoruz. Bir tane skeçte atıyorum. Mehmet diyor ki ekonomi çok kötü. Ben diyorum ekonomi çok iyi. Biz hangimiz tutuklanacağız?
İkiniz de.
Bundan sonra bakanlar ve resmi kurumların açıklamalarına dikkat etmeyerek açıklama yaptığın için endişe yaratma amacıyla konuştun denilebilir benim
Güzel soru. Peki bir şey soracağım. Gerçekten içinizde şey var mı? Mesela sizin en sevdiğiniz, böyle çok sevdiğiniz yayıncı ya da takip ettiğiniz sosyal medya influencer'ı kim? Abi. Benim de kafam çok karıştı. Ülkem için. <laughs> Kim? Kendim, AlperAlp diyenlere bir Mia Fitz, Anla Deniz, AlperAlp ve ben. Mesela ben söylersem oyunuz değişir mi? Ben derim, diyeceğim ki mesela AKP'ye oy verin deyince değişir mi? Yoksa siz bir beyni olan varlık olarak kendiniz düşünüp kendiniz bir şey yaparsanız. Benim beynim yok, değişir. Sen söylesen karşı tarafa basarım. Kılıçdaroğlu aday olmasın. Aynen.
Anladığım kadarıyla.
Fevzi Bey tabii cevap vermeden evvel burası böyle yüksek mahkemede siz orada yargılanıyormuşsunuz gibi oldu karşıt görüş olarak. Olmasın, her ses olsun.
Herkes yasanın karşısında. Arkadaşımız savunuyor. Diyorum ki ben biraz böyle daha rahat oturmak için yerimizi değiştirsek bari, o savunsa arkadaşım ne olacak ki?
Şöyle yaptım ben. Bakın.
Ne oluyor?
Beyefendi yanıma alacağım. <laughs> Buyurun. Beyefendi böyle alayım sizi lütfen. Merdiven ne tarafta? Solda mı sağda mı? Aa, solu seçtiniz. Ama size göre sağ. <laughs> Buyurun.
Yazık. Bu esprileri 2002 yılından beri yapıyorum burada ya. 2002 yılından beri yapıyorum.
Ben tamamıyla sosyal medyayı destekliyorum.
Bunu söyleyeyim o zaman.
Burak güzel üçlü.
Ben Uğur abi Babala TV'ye davet ettim. İnşallah olumlu bakacak.
Ben Alper sigara içiyor diye sigaraya başladım. Ya der. <laughs> Geri zekalı ya. Kalp niye atıyorsun? Annene bunu mu söylüyorsun?
Gayet tabii, gayet tabii.
İzleyeceğim.
Buyurun.
Ben doğduğum evde sansürle tanıştım. Doğduğum ülkede de sansürlü bir şekilde hayatımı yaşamaya devam ettiren bir insanım.
Ya benim daha yeni bir okuyucu dostum şimdi ekran görüntüsü göndermiş. Benim yazdığım Twitter'da bir haberi paylaştığı için karakola gidip ifade veriyor. Dolayısıyla bu yasa henüz yürürlükte yok. Bu zaten uygulanan bir şey değil mi? Yani
Dehşet bir şey ya. Senin okuyucun, senin yazdığın haberi paylaştığı için karakoldan mı çağrıldı?
Evet, retweet ettiği için. Evet, evet.
O zaman
O kimdi bilmiyorum.
Bayağı.
bu yasa zaten varmış.
İşte onu söylüyorum ben de.
Atayan belli, atanan belli. Savcının hangi şartlarda o soruşturmayı açacağı belli, kimden izin alacağı belli. Biz burada diyoruz ki 5 madde olursa böyle olur, 4 madde tutar mı, tutmaz mı?
Burada bir kanun olsa ve dese ki hayır olsam bak şu kanunun şu maddesi seni koruyor dese, ben o madde beni koruyor olsa bile o maddeye güvenemiyorum ki şu anda.
<laughs> Ben diyorum.
Bu çok üzücü. O yüzden bu programı yapan adam olarak söylüyorum. Çok çok üzgünüm.
Bence slogan atıp dağılalım.
Bence de slogan atalım dağılalım. Buna geldik.
Şimdi bu arada Jahrein dedi ki en çok şikayet edilen benim. Onu bir düzeltme yapalım. Siz belki yaptığınız birden fazla hareketle çok defa şikayet edilmişsiniz ama burada aramızda çektiği tek bir videoyla 10.000 kişi tarafından <laughs> şikayet edilmiş biri var.
Jahrein tamam, onu da en çok sen şikayet edildin abi. Tamam Jahrein. En çok, en çok abi. En çok kimse konu sen karakola mı? En çok Jahrein edildi. En çok sensin. Bu adam en çok ülkesini seviyor. En çok ülkesine şey yapıyor. En çok sosyal medya yasasını istemiyor. En çok o şikayet edilmiş abi. Oradan chatten boş konuşmayın. En çok bu adam şikayet edildi. Abi bir şey diyeceğim. Yani şarkı çok kötü olmuş ya. Hep mi böyle yapıyorlar? Bu şarkı niye bu seçim şey boyunca tanıtım 7 dakikalık tanıtım mı olur ya? Videoları 2-3 saat oluyor değil mi?
Önce Kabe'den Mustafa Ceceli aradı.
Ne bu?